Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. L Park alanının bütün özelliklerini yeniden anlatmak için, bütün detaylarını anlatabilmek için birlikteyiz. Dışarıda biraz yağmur var. Şimdi alanın önünde duruyorum. Buraya ilk önce nasıl geliyoruz? Sağ sinyalimiz yanık, duruyoruz. Frene, debriyaja bastık, durduk. Arkadaki hocalarımız indi. Şimdi alanı bir tanıtayım. Bu gördüğünüz giriş alanımız 6 metre. Şu genişlik arkadaşlar 3,5 metre. Yasa gereği böyledir. Genişlik 3,5 metre. Bu taraftaki genişlik de 3,5 metre. İçerisi yine 6 metre. Boylar 6 metre. Genişlikler 3,5 metre. Şimdi burada en çok zorlandığımız bir konu var. Nedir? Hocam alana ortalı nasıl gireceğim? Bakın çok basit bir opsiyon vereceğim. Bir iki örnekle. Alana ortalı girip girmediğimizi anlayabilmek için biraz geri geleyim önce. Bir tane hatalı yapalım net anlayabilmeniz için. Şu camları bir silebilirsek. Yağmur olduğu için, bunu acele olduğu için çekmek istedim arkadaşlar. Önemli bir konu çünkü. Alana doğru yaklaşıyorum. Şimdi burada bizim yaptığımız genelde hata nedir biliyor musunuz? Alana biraz hızlı giriyoruz. Alana hızlı girdiğimiz için ölçümüzü tutturamıyoruz. Şimdi alanın ilk başına yaklaşırken iyice yavaşlıyorum arkadaşlar. İyice yavaşladım. Bizim Darıca ilçesinde dörtler, arkamdan araçlar geldiği için dörtleri yakacağım. Darıca ilçesinde dörtlüler isteniyor. Unutmayın, dörtlüyü kendi hocanızdan yakmam gerekiyor mu, yakmam gerekmiyor mu bilgi olarak alacaksınız. Bakın. Şimdi ilk dubalara geldiğimde hemen bakıyorum. Dubaya uzaklığıma, buradaki dubaya bakıyorum. Bir de buradaki dubaya bakıyorum. Buna bakın, buna daha yakınım şu an. İşte şimdi ne yapacağım? Madem sola daha yakınım, biraz sağa verip yavaşça sağa doğru gidip az bir şey uzaklaştığımda direksiyonumu düzeltip düz gidiyorum. Düzeltiyorum. Dümdüz gidiyorum. Şimdi duruş noktasında <clears throat> hocalar farklı opsiyonlar verebiliyorlar. Mesela hocanız eğer direği opsiyon vermişse, bakın sınavda değişmeyen tek yerler dubalar. Dubalardan hizalı. Şimdi bakacağız. Hocanız size dedi ki biz Darıca ilçesinde ne yapıyoruz? Soldaki dubayı yüzümüzün karşısına alıyoruz şu şekilde. Tam yüzümüzdeyken duruyoruz. Hocanız size direkt opsiyonu verdiğinde dubalar nerenizde kalıyor? Ona bir bakın arkadaşlar. Mesela bakın, ben bu solumdaki dubayı yüzüme aldığımda bir örnek daha göstereceğim. Bakın sağımdaki duba aynanın tam sonunda göründü. Şu anda görebiliyor musunuz? Aynanın tam sonunda, şöyle zoom yapacak olursam. Bakın tam şurada bir duba daha göründü. Çift sağlama yapmış olabiliyorum yani. Buradaki dubayı zoom'u geri çekebilirsem. Buradaki dubayı yüzüme karşı aldım. Şimdi doğrusuna tekrar bakalım. Geri gidelim.
Yavaş yavaş geriye geliyorum. Alana ortalı girip girmediğimizden şüphe duyuyorsak hemen kontrol edeceğiz değerli arkadaşlar. Arkamda bir araç var. Evet, alana geldim. Şimdi komisyon başkanları ve üyeleri ne yaptı? İndi. Ben yavaş yavaş ne yapacaktım? İlerleyecektim. Burada kesinlikle bakın yavaşlığımı da göstereyim. Burada kesinlikle hızlı ve aceleci davranmıyorum. Girişim doğru mu değil mi bunu ölçmem gerekiyor mutlaka. İlk başta şu girişe dikkat edin. Sağınızdaki ve şimdi dubalara yaklaştım. Hemen buradaki dubaya uzaklığıma bakıyorum. Bir de buradaki dubaya uzaklığıma bakıyorum. Bakın bunlar artık aynı. İkisi de aynı benim için. Tamam diyorum. Bu baştan kontrol ediyoruz yani. Veya bir sonraki dubalardan, hadi bunu kaçırdınız. Bir sonraki dubalardan tekrar hemen kontrol etmekte fayda var. Bakıyorum dubalara uzaklığıma. Bakın eşit. Şu anda hocamın verdiği opsiyona göre, unutmayın, hocanız ağaç opsiyonu vermişse, levha opsiyonu vermişse o opsiyonda hocanız, örnek yapacağım. Nasıl yani? Hocanız dedi ki şu direğe karşı örnek verdi. Örnek verdiğinde durdunuz, burası tamam dedi. Tamam dediğinde siz hemen yanınızdaki dubaları nasıl gördüğünüze bir mutlaka bakın. Bakın gene aynı yere geldi. Doğru yerde durduğum için. Şuradaki dubayı gösterirsem, aynadaki dubayı, gene aynı yere geldi. Bu duba da tam yüzümün karşısında, solumdaki duba. Bu dubalara bakarak nerede duracağınızı tam tespit edebilirsiniz. Şimdi burada esas ana problem. Araç birinci vitesindeydi. Duruş yerimin doğru olduğunu anladım. Alana tam ortadan girmiştim. Nasıl ortadan gireceğimizi umarım anlayabilmişsinizdir. Geri vitesine taktığım an artık alanın içerisine girene kadar bir daha ileri vitese takamıyorum. Bu park alanında da böyledir. L park alanında da böyledir. Geri manevra için aracı geri vitesine taktığınız an bir daha ta ki o alanın içerisine girip arabayı düzeltene kadar artık geri vitesinden bire takamıyorum. Tam sağa çevirdim direksiyonumu. Freni bıraktım. Yavaş yavaş aracım düzelene kadar geri geliyorum. Düzlüğü nasıl anlayacağım hocam? Düzlüğü aynadan bakıyorum. Şu aynayı bir silebilirsem. Sağınızdaki solunuzdaki çizgilerden anlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Geliyorum geriye. Bakın geriye geldikçe yerde çizgiler var. Veya sizin orada kaldırım kenarı olabilir. Kaldırım kenarına paralel olduğunuzda durabilirsiniz. Geliyorum.
Evet, bakın çizgileri gördük. Çizgilere aracım tam paralel olduğu an, bakın şu an paralel, şu şekilde paralel. Şöyle tam paralel olduğu an mutlaka duruyorum. Aynaya bir zoom yapayım. Evet, bakın tam paralel şu anda. Yağmur olması biraz görüntüyü bozuyor ama. Şimdi ne yapıyorum? Direksiyonumu bir yarım bir tamla düzeltiyorum. Yavaşça geri geri gelmeye devam ediyorum. Geriye geldim. Alanın içerisinde. Buralarda çok sakin ve yavaş. Bunu neyle sağlayabiliyorum? Kanalda park ya da L park yaparken debriyaj kullanımı videosunu seyrediniz arkadaşlar. Kavrama noktasını tutarak alanın içerisine girdim, girdim, girdim. Gittim, arkamdaki dubaya değmeden duruyorum. Park ya da pardon, L park alanında, mesela park alanında çizginin içine girmeniz gerekiyor. Ama burada çizgiye değmek, lastiğin çizgiye değmesi ya da herhangi bir şekilde dubalara vurmak, tek manevrada içeri girememek. Yani bakın şu anda içeriye girdim. Artık bundan sonra vites değişikliği yapabiliyorum. Şu gördüğünüz bu geri geri girdiğim alana girene kadar vites değişikliği yapamıyorum değerli arkadaşlar. Şimdi çıkmak için ne yapacağım? Dörtlümü kapattım, aracımı birinci vitese aldım. Sol sinyalimi veriyorum. Yolun başına kadar sol sinyalle çıkıyorum. Burada opsiyonu gene hocanıza sorarsınız. Çok içeri giremediğimiz yerler var. Mesela şöyle duruyorsak, dubalara çok az içeri girip duruyorsak sağ sinyalle çıkabiliriz ama çok uzun, çok fazla geriye geldiğimiz yerlerde önce mutlaka sol sinyalle yolun başına kadar geliyoruz, duruyoruz. Sağ sinyalimizi yakıp tam sağa çeviriyoruz ve alandan yavaşça çıkıyoruz. Nasıl çıkacaktık? Gene temkinli ve kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilerliyorum değerli arkadaşlar. Ta ki aracım düzelene kadar, bakın buradan göstereyim. Aracım yola paralel olana kadar aracımı kesinlikle hızlandırmıyorum ve debriyajı bırakmıyorum. Aracımı düzelttim, direksiyonumu da düzelttim. Ondan sonra debriyajımı bırakıp sol sinyalle yola devam ediyorum. Çıktıktan sonra gene mutlaka sol sinyal verip yola devam ediyorum. Bu sola çıkacağım anlamında değil, ilerleyeceğim anlamında. Bu giriş konusunu tekrar bir hatırlatayım. Hocam dubalara, herhangi bir dubaya burada yakın olduğunuz zaman, <clears throat> örneğin biraz geri geleyim. Şimdi bilmeniz gerekenler bunlar. Neden ortadan girmek zorundayız? Alanı bir görür vaziyete gelelim. Evet. Alanı görür vaziyete geldik. Şimdi değerli arkadaşlar, sol dubaya yakın olduğunuzda tam sağa çevirdiğinizde aracın burnu sol dubaya gidiyor. Sağ dubaya yakın olduğunuzda tam sağa çevirdiğinizde bizim arka sağ tekerleğimiz şu dubaya doğru çarpıyor bu sefer. Baştaki dubaya. Çok sola yakın olursanız sol dubalara, çok sağa yakın olursanız baştaki sağ dubaya vuruyor araç. Veya Tam dengesiz geldiğimizde tam şu dubaya vurabilirsiniz. Onun için tam ortadan girebilmeniz bizim için çok önemli. Bunu nasıl yapıyorduk? Tekrar hatırlatıyorum. Alana ilk geldiğimizde durduk sağ sinyalle. Komisyon başkanları ne yaptı? İndi. Biz burada kurnazlık yapacağız. Dörtlümü yaktım Darıca ilçesi için. Dörtlünün bilgisini mutlaka hocanızdan alıyorsunuz. Alanın ilk girişinde yavaş yavaş ilerliyorum. Sağımdaki solumdaki dubalara bakıyorum arkadaşlar. Tam burada bakın, dubalara yaklaştığımda bu dubayla mesafeme, o dubayla mesafeme bakıyorum. Alanda tam ortalı olup olmadığımı, şimdi kamera bu tarafa daha yakın olduğu için aslında bunlar aynı. Biraz yaklaştırırsam aslında eşitlikleri aynı. Buradan bakıyorum. Hadi bunu unuttum. Bir sonraki dubadan mutlaka alana ortalı olup olmadığımı, bir de biz arkaya falan bakarken bu direksiyonla bazen oynuyoruz. Burada direksiyonu rahat bırakmanızda fayda var. Opsiyonu nasıl veriyordum? Hocam dedi ki dubayı burada gör. Dubayı burada gör dediğimde bakın diğer duba da burada. Tek şeyden, objeden ne diyeyim, hiza almamaya çalışın. Mesela hocanız ne dedi size? Bu direği aynanın oraya al dedi veya direkt kapı koluna gelsin dedi. Biz ne yapıyorduk? Bunu yüzümüze alıyorduk. Bakın yüzümüze aldık. Bakın gene duba aynı yerde. İki objeden hemen hiza alıyoruz. İşte hocanız ağacı örnek vermişse, işaret levhasını örnek vermişse etrafınızdaki dubalar, çünkü bunlar sınavda sabit arkadaşlar bu dubalar. Sabit olan nesnelerden hiza almamız her zaman daha doğru. Buradaki en büyük problem neydi? Tekrar hatırlatıyorum. Boşa almıştım. Geri vitesine taktığım an artık bu aracı kaça alamıyorum. Ta ki alanın içerisine girene kadar birinci vitese alamıyorum. Park ve L park alanlarında örnek yapacağım. Park ve L park alanlarında nasıldı? Çok sık, çok sık dura dura geri gelmek şu şekilde. Çok sık dura dura geri gelmek park yapma becerisi zayıf ya da L park yapma becerisi zayıf kapsamında sarı hata olarak değerlendiriliyor. Onun için çok fazla çok sık dura dura değil. Örneğin burada bir kere durduk. Bir de geleceğiz. Araç düzelince duracağız. Aynamdan paralelliği kontrol ediyorum. Bunu kontrol ettikten sonra yani bir iki duruş pek önemli değil ama çok sık durma bizim için sarı hatadır. Bunu da unutmayın. Aracım tam paralel olduğunda durduruyorum. Direksiyonumu bir yarım bir tamla düzeltip alanın içerisine gireceğim. Evet değerli arkadaşlar, umarım bu bilgileri de anlatabilmişimdir. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun inşallah. Sevgiler, saygılar.